Karbondioksitli yangın söndürücülerin içerisinde yüksek basınçta sıvı karbondioksit vardır. Vana açılarak sıvı karbondioksit serbest bırakıldığında büyük bölümü hızla buharlaşır, alevi kaplar. Buharlaşma için gereken ısıyı kalan sıvı karbondioksitten alır. Soğuyan sıvı karbondioksit sıcaklığı donma noktasının altına düşer ve katı karbondioksit kar haline gelir. Katı karbondioksit hızla süblimleşir ve gaz haline geçer. Yukarıda gerçekleşen olaylarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda yangın çevresinde oluşan karbondioksit örtü yanan maddenin oksijenle ilişkisini keser demiş. Evet, bunu çıkarabiliriz. Şöyle söyleyelim. Yangın çevresinde ne yapıyoruz? Karbondioksit örtüsünü yanan maddenin oksijenle ilişkisini kesiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki karbondioksit iyi bir söndürücüdür. Zaten yanmaya karşı asıl olduğunu da unutmayalım. Oksijen eksi 2 olduğu için 2 tanesi eksi 4, karbon artı 4. Karbon maksimum artı 4 değerliğini alacağı için maksimum 4 artı 4 değerliğini aldığı an yanmaz. Yani oksijenle tepkimeye giremez. Bu ifade doğrudur. 2'ye bakarsak basınçlı tüpten çıkarken sıcaklığı düşen karbondioksit soğutucu etkisiyle yangın sönmesini kolaylaştırır. Evet, basınçlı tüp içerisinden biz karbondioksit gazını çıkarıyoruz ve sıcaklığını da bir nebze düşürdüğümüzde soğutucu etkisiyle daha da yangını kolay bir şekilde söndürmesini sağlıyoruz. Bu ifade de doğrudur. 3'e bakarsak yangın söndürücünün işleyişinde maddenin 3 halde gözlenir. Evet, biliyoruz ki katı karbondioksitten sonra orada içeride bir sıvı hale dönüşüyor. Tekrar basınç etkisiyle gaz hale getiriliyor. Hatta daha sonra sıvılaşıyor. Dolayısıyla maddenin 3 halinde gözleyebiliyoruz. Bu ifade de doğrudur. Hatta şekilde de göstermeye çalışmış. Bakın buhar demiş, sıvı demiş. Hatta katı olduğunda zaten burada kar haline geldiğini de ifade etmiş. Oradan da algılayabilirsiniz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak. Avusturya'nın Queensland Üniversitesi'nde Profesör Doktor Thomas Parnell'in 1930'da başlayıp ölümünden sonra Profesör John Milestone'un göreve devraldığı zift damlası deneyi 90 yıldır sürüyor. Parnell öğrencilerine oda sıcaklığında çekiçle kırılabilecek kadar katı olan ziftin akışkan doğasını ispatlamaya çalışır. Aşağıdaki şekilde görülen cam fanusla kaplı huni düzenine zifti ısıtarak koyar. Ziftin huniye yerleşmesi 3 yıl alır. Huninin altını 1930'da açar ve bekler. İlk damla 1938'de düşer ama kimse göremez. Diğer damlalar 1947, 1954, 1962, 1970, 1979, 88, 2000 ve 2014 yıllarında düşer.
Yeni damla 2020'lerde bekleniyor. Damlaların düşme hızına bağlı olarak ziftin viskozitesinin 2,3 çarpı 10 üzeri 8 Newton çarpı saniye bölü metrekare olduğu tahmin ediliyor. Bu değer suyun viskozitesinden 230 milyar kez daha büyüktür. Yine bu değerle ziftin pekmezden 60 milyon kez daha yavaş olduğu söylenebilir. Deneyin sonuçlarına göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Viskozite akmaya karşı gösterilen dirençtir. Evet, burada zifle yapılan bir deney var ve ziftin ne kadar ağır düştüğünü huniye görebiliyoruz. Buradan şu sonuç çıkarılabilir. Demek ki akmaya karşı çok fazla direnç gösteriyor. Bu da zaten viskozitenin tanımıdır. İkiye bakarsak akış hızı büyüklüğü su, pekmez ve zift sırasıyla artar demiş. Şimdi kim daha direnç gösterir, kim daha hızlı akar? Bir defa ziftin akmaya karşı gösterdiği direnç en fazla olduğu için akış hızının en düşük olmasını bekleriz. Peki su mu daha hızlı akar, pekmez mi daha hızlı? Su daha hızlı akar. O zaman akış hızı suda en fazladır. Sonra pekmez, sonra zift sırasıyla ne yapacaktır? Artar demesi yanlış olmuş. Yani su, pekmez ve zift sırasıyla azalır dese aslında doğru olurdu. Çünkü biz biliyoruz ki su daha hızlı akar, sonra pekmez, en son zift olur. Azalır demeliydi. O yüzden bu ifadeyi almayacağız. 3'e bakarsak sıcaklık artarsa viskozite azalır. Şöyle söyleyeyim, sıcaklığı artırırsanız tanecikler arası çekim kuvveti zayıflayacağından dolayı viskozite de düşer. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Bilim insanları daha önce Antarktika'nın yüzey sularında ve tortu örneklerinde plastik kirliliği tespit etmişlerdi. Ancak yapılan yeni araştırmada ilk kez deniz bazlı buz tabakasının içerisinde mikroplastik parçacıklar bulundu. Analizler bunların hem balıkçılık endüstrisi gibi yerel kaynaklardan hem de turist ve araştırmacıların kullandığı aletlerdeki plastiklerden geldiğini gösteriyor. Araştırmacılara göre deniz suyundan oluşan buz parçalarının %80'i her yıl eriyerek yeniden şekilleniyor. Şekillenirken de içine plastik parçalarını katıyor. Bu plastik parçalarının dibe doğru sürüklenmek yerine deniz buzunda sıkışması deniz yüzeyinde daha uzun süre kalmasına neden oluyor. Böylece onları besin zincirinin yukarısındaki deniz organizmaları tüketiyor. Buna göre mikroplastiklerin deniz buzulları üzerinde toplanması nedenlerinden hangileriyle ilişkilendirilebilir diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda suyun donarken öz kütlesinin azalması. Şimdi su donarken sıvı halden katı hale gelir ve D eşittir M bölü V mantığıyla düşündüğünüzde katı hale geldiğinde artık hacmi artar, öz kütlesi ne yapar? Bu durumda kütle sabit kalmak kaydıyla azalacaktır. Bu ifade çıkarılabilir. İkiye bakarsak bazı plastiklerin yoğunluğunun sudan küçük olması. Evet, zaten burada açıklamada da belirtmiş. Plastiklerin yoğunluğu sudan küçük olduğu durumda zaten ancak bu durum gerçekleşebilir. Bu ifade de doğru olur.
3'e baktığımızda dalgalar ve rüzgarlarla yol alan mikro parçacıkların buzullar tarafından filtrelenmesi, yine hem dalga hem de rüzgar etkisiyle bu mikro parçacıkların buzullar tarafından filtre görevi görerek yine mikroplastiklerin deniz buzulları üzerinde toplanması ile ilişkilendirilebilir. Bu ifade doğrudur. Bu arada birinci ifade doğru demiştik. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Lal Kimya Kulübü öğrencileri gazların aynı koşullarda kütle, tanecik sayısı ve hacim ilişkisini belirlemek için ideal esneklikte özdeş balonlarla iki aşamalı bir deney yapıyor. Deneyin sonuçlarına göre yorumlarından hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Birinci aşama için baktığımızda aynı koşullarda iki balondan birine 4 gram helyum, diğerine 8 gram helyum gazı doldurup kabın hacimlerini ölçüyorlar. İkinci aşama ise aynı koşullarda 4 balona balon hacimleri eşit olacak şekilde sırayla helyum, azot, oksijen ve karbonmonoksit gazları doldurup kütlelerini ölçüyorlar. Evet, birinci ifadeye bakarsak normal şartlarda molekül kütlesi büyük olan gazın hacmi de büyük olur demiş. Öncelikle şunu söyleyelim. Normal şartlar altında biz biliyoruz ki 1 mol gaz hangi gaz olursa olsun 22,4 litre hacim kaplar. Bunu biliyoruz. Peki molekül ağırlığı, yani molekül kütlesi fazla olan bir gaz hacmi de mi büyük olur? Bunu düşünmemiz gerekir. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz kabaca. P, M, A, D, R, T diye bizim bir formülümüz vardı. MA ile öz kütlenin bir arada oldu. Dolayısıyla MA arttıkça bir defa öz kütlenin artar yorumunu yapılması gerekir. D eşittir M bölü V. Peki öz kütle artarsa kütle sabit kalmak kaydıyla hacim ne olacak? Azalacak. O zaman şunu söyleyebiliriz. Molekül ağırlığı büyük olan gazın hacmi küçük olur. Birinci ifade yanlış olmuş. İkiye bakarsak aynı koşullarda bir gazın kütlesi aynı gaz eklenerek artırılırsa hacmi de aynı oranda artar denilmiş. Şöyle söyleyeyim. Bir gazın kütlesi aynı gaz eklenerek artırılacak. Mesela elimizde 1 mol helyum olsun. 4 gram elimizde helyum var. Ben bunun üzerine 4 gram helyum eklersem hacmi de aynı oranda artar mı? Şimdi bir defa 4 gram zaten vardı. 4 daha ekledim. 8 gram maddem oldu. Yani kütlem arttı. 2 katına çıktı kütlem. Peki hacim de mi aynı oranda artar? Biz biliyoruz ki PV NRT diye bizim bir ideal gaz denklemimiz vardı. Hacimle mol doğru orantılıydı. Diğer koşullar sabit kalmak kaydıyla. Dolayısıyla helyumun 1 molü 4 gramsa 4 gram daha eklenirse helyumun mol sayısı da mı 2 katına çıkar? Peki mol sayısı 2 katına çıkarsa hacmi de 2 katına çıkmaz mı? Çıkar. Çünkü bunlar birbiriyle orantılı dedik. O zaman aynı oranda artar ifadesi doğrudur. 3'e bakarsak aynı koşullarda hacimleri eşit olan farklı gazların kütleleri de her zaman farklı. Şimdi her zaman demesi bir defa burada bir duracağız. Çünkü biz biliyoruz ki hacimler eşitse farklı gazların kütleleri de eşit olabilir. Mesela şöyle düşünelim. Elimizde 1 mol hidrojen gazı olsun, 3 mol de azot gazı olsun. Şimdi biz biliyoruz ki mol hacim doğru orantılı. O zaman hidrojen V kadar hacim kaplarken azot da 3V kadar hacim kaplasın. Şimdi bize diyor ki hacimleri eşit olsun. Yani diyor ki bundan da 3V alalım, bundan da 3V alalım. Bu durumda kütleleri de her zaman farklı olur. Aynı olma şansı da var arkadaşlar. Yani her zaman farklı diyemem. Yani tekrar söyleyeyim bak. 1 mol hidrojen ve 3 mol azot gazını düşünelim dedik. Normalde 1 mole V gelirse 3 mole 3V gelir. Ancak siz bunları eşit aldığınızda kütlelerin eşit gelme şansı da var. O zaman bunu alamayız. 4'e bakarsak aynı koşullarda gazların eşit hacminde eşit sayıda tanecik vardır demiş. Evet, bu doğrudur. Aynı koşuldan kasıt sabit basınç ve sıcaklıktır. Gazlar eşit hacimde eşit sayıda tanecik içerirler. Eşit hacimde eşit tanecik. Peki eşit hacimde eşit tanecik sayısı ne demek? Eşit hacim V ile ifade edilirken eşit tanecik mol ile ifade edilir. Biraz önce söylediğimi yine söyleyeceğim. P V N R T. Basınç ve sıcaklık sabit kalmak koşuluyla R de sabit olduğunda hacimle mol doğru orantılıdır. O zaman eşit hacimdeki gazlar eşit sayıda tanecik içerirler. Bu ifade doğrudur. 5'e bakarsak aynı koşullardaki farklı gazlardan kütlesi büyük olanın hacmi de büyük olur demiş. Şimdi şöyle söyleyeyim, farklı gazlardan bahsediyor. Mesela elimizde bir hidrojen bir de oksijen gazı olsun. Kütlesi büyük olan kimdir? Oksijendir. Peki kütlesi büyük olan oksijen hacmi de mi büyük olmak zorunda? Hidrojenin hacmi büyük gelemez mi? Gelebilir. Bu ifade de benzer şekilde 3 ile neredeyse aynı olmuş. Bu da yanlış. Bize yanlış olanlar sorulduğu için 1, 3, 5 olan E seçeneğine gitmemiz gerekir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olur.